Herkese merhaba. Bu derste analog bir saat yapacağız. Eskiden sitelerde kullanılan flash saatler vardı. Hatırlayanlarınız vardır belki. Onlar gibi olacak ama flash desteklenmediği için H T M L beş olarak yapacağız. Başlayalım. Öncelikli olarak şöyle kendime bir H T M L doküman açtım. Canvas. Boyutlarını şöyle bilindik kare bir boyut yapayım daha doğrusu. Ölçülendirmem kolay olsun diye. Şimdi bu saatin kadranına kadar her şeyini kendimiz vektörel olarak çizeceğiz. Siz, e, Freepik gibi sitelerden hazır saat görselleri de kullanabilirsiniz. Ben burada dersi biraz detaylandıracağım. Sağ tıklıyorum, cetvelleri açıyorum. Şuradan tam orta noktamı da şöyle yakalamak istiyorum. Şöyle biraz yaklaşalım. üç yüze üç yüz yapacağız. Şöyle gidelim bir dakika. Kontrole basıp mouse'un tekerini çeviriyorum. Şuradan da üç yüzü yakalarsam şöyle. Şöyle sağ tıklıyorum. Kılavuzlar diyorum. Kılavuzları kilitliyorum. Göstermek istediğimde de şöyle gizleyip açabilirim. Şimdi öncelikle oval aracını seçiyorum. Dolguyu kapatıyorum. Kontürden şu renkte veya siyah da olabilir. Rengini istediğiniz gibi tabii ki seçebilirsiniz. Shift'e basarak şöyle büyük bir dikdörtgen, şey, çember çiziyorum. Şöyle şurada bakın gözükmezse sizde, ee, hizala panelimi açıyorum. Şurada kontrol kaymış kısa yolu. Şuradan sahne alanına hizala aktifken şöyle hem sağdan soldan hem yukarıdan aşağıdan şöyle ortalıyorum. Şunun kontür boyutunu şöyle şu seviyede bir şey yeter herhalde diye düşünüyorum. Şöyle birazcık daha ince olsun, hatta yirmi beş, tamam. Bunu tabii ben kontrol olarak kalmasını istemiyorum. Daha sonradan kalınlığını değiştirmek isterseniz kalabilir. Ben şuradan değiştire giriyorum. Şekil. Buradan çizgileri dolgulara dönüştür diyorum. Evet. Bunu kilitliyorum. Buna bir isim vermeyelim şimdilik. Şimdi diğer yapacağımız şey etrafındaki çizgiler ve sayılar. Dikdörtgen aracına geçiyorum. Kontürü kapatıp dolgu aracını seçiyorum. Şöyle Birazcık da dışarı taşırmasak da olur gerçi. Tam şöyle bir şey çizelim. Şunun genişliğini belirleyelim. on dört olsun. Gerçi şu an lazım olmayacak bize. Bunu da tam yine ortalıyorum. Bu seçiliyken sadece yatayda ortalıyorum tabi. Bunu seçiyorum. F sekiz yani sembole dönüştürüyorum. Şurada bakın, şurada ağırlık merkezini şu altı olacak şekilde seçiyorum. Yani daha doğrusu içine girdiğim zaman bakın sıfıra sıfır noktası altında kalacak şekilde. Şimdi ben bunu tabi döndüreceğim için de şöyle gördüğünüz gibi ortadan dönüyor. Bu ağırlık merkezini taşımam lazım aşağıya. Burada şu an şey beni engelleyecek. Kılavuzları bir kapatayım. Seçiyorum. Aşağıya doğru bunu bakın şuraya tam tam şuraya taşıdım. Bu böyle ne yapacak? Dönecek. Döne döne burada çizgileri oluşturacağız. Bu tabi örnek olacak. Bunu kütüphanede göster diyorum. İsmi de örnek olsun. Problem değil. Şuradaki bağlantıyı kullanarak çoğaltıp etrafında örnek hazırlayacağız. Şuraya da örnek diyorum. Yine ismini kodla çağıracağım. Bir kod paneli açıyorum kendime. Şu an biraz karışık gelebilir. Ne yapacağımı yaptıkça detaylandıracağım. Şimdi var örnek. Önce bunu bir çağıralım. This nokta örnek. Bu şu an sahnedeki örneğimi çekti. Bir de kütüphaneden örnek çekeceğim. Onu da e, sayı diyelim. Sayıları yerleştireceğiz zaten. Sayılar diyelim ya da new lib nokta örnek. Şimdi bunu e, kütüphaneden nesne çağırma ile ilgili bir video hazırlamıştım. Burada yaptığım şeyi yine oradan detaylı inceleyebilirsiniz. İzleyip öğrenmek isteyenler için hatırlatmış olayım. Şimdi burada bir for döngüsü kullanacağım. Var i eşittir sıfır, i küçüktür altmış diyeceğim. Neden? altmış dakika, yani saatin etrafında altmış dakika, altmış tane sayı yazacağım için buradaki döngüyü altmışa kadar kullanacağım. İ artı artı dedik. Şuna burada gerek yoktu bu arada. Bunu yanlış yaptım. Sayıları burada tanımladık. Burada çağıracağız. Sayılar eşittir lib örnek diye kütüphaneden çağırıyoruz. Şimdi bundan e, altmış tane sahneye gelecek. This nokta add child diyerek bundan altmış tanesini sahneye ekleyelim.
E, sahneye yerleştiğinde X ve Y konumu X konumunu örnekten alacak. Örnek nokta X gibi olacak. Sayılar nokta Y, örnek nokta Y olacak. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman burada altmış tanesi üst üste dizildi muhtemelen. Şöyle de bir şey yapacağız. Biz e, örneğimizi sahnede görmeyelim. E, örnek nokta visible false diyelim. Onu gizlesin. Tekrar çalıştıralım. Bakın. Hala ekranda duruyor. altmış tanesi üst üste. Şimdi burada artık rotation özelliğini kullanarak belli bir açı vereceğiz ve hepsini yerleştireceğiz. Sayılar nokta rotation i çarpı üç yüz altmış derece döneceği için altmışa kadar gidecek. Yani altı katı olacak şekilde her bir şeyin yerleştireceğiz. altı ile çarptığımız zaman üç yüz altmışa tekabül edecek şekilde hepsini dizecek. Bu şekilde bir çalıştırıyorum. Bakın çok nizami bir şekilde yerleşti. Şimdi burada tabii bir değişiklik yapacağım. Birazcık daha şöyle çizgilerin buradan başlamasını isteyeceğim. Bu tabii benim şu an örneğim. Çizgilerim böyle de olmayacak. Şurada alt seçim aracına geçeyim. Şöyle bir şey olacak. Şimdi benim e, asıl oluşturmak istediğim çizgi tabii ki bu değil. E, şundan F altıya basarak buraya bir tane daha kopyalıyorum. Şu işte on iki, beş, on, on beş gibi sayıları, ana sayıları gösteren, ana saatleri gösteren şey bu olsun. Bu çizgilerimi de bu arada göstereyim burada. Bakın tam ortasında olacak şekilde. Tabii bu çok kalın. Bunu bir düşürelim. Şöyle sekiz yapalım. Yine ortalayalım. Bu arada ortalamayı şöyle de yapabilirsiniz. Nesnenin üzerine sağ tıklayıp hizala, işte yatay orta, dikey orta gibi bunun kısa yollarını da kullanacağım ben. Kontrol Alt iki, Kontrol Alt beş. Yani şöyle olduğunda Kontrol Alt ikiye bastığımda tam yatayda ortaya yerleşecek. Bir de bunun e, daha inceleri olacak. Onu yapalım. Daha ara, ara dakikalar, ara saatler. Şöyle basıyorum. Bunu da birazcık daha incelteceğim. Hatta boyu da birazcık daha şöyle kısa olsun. Şöyle yukarı doğru. Alta basarak kısalttım. Rengini de hatta bir tık şöyle açık yapalım. Görünüm itibariyle bozulmasın. Şimdi bu sürekli böyle oynayacak. Sahneye eklendiğini oynamaması için burada bir stop koymam gerekiyor. This nokta stop dedim. Durdurdum. Şimdi sahneye gidelim. F dokuz diyelim. Burada diyeceğiz ki eklediğimiz bütün sayılar, yani o çizgiler, e, go to end Stop iki diyeceğiz. İlk kare sıfır biliyorsunuz. Burada zaten her zaman söylüyor. Bir yerine sıfırdan başlar diye. sıfır değil, bu değil, buna gidecek. Önce bunları yapalım. Hem test edelim bunu bir. Bakın bütün ara saatler yerleşti. Bunların buraya çok yakın olduğunu düşünüyorsanız buradan yine böyle değiştirebilirsiniz. İşte shift'e bastım, bir tık indirdim. Shift'e bastım, bir tık indirdim. Şu an yukarıdan hizalı. Bunu görmüyoruz ekranda artık. Bunu görmeyeceğiz. Şimdi bir de ara şeyleri oluşturalım. Şurada bir sayaç oluşturalım. Sayaç eşittir sıfır diyelim. If sayaç mod beş. beşe bölümünden kalan sıfırsa beşe bölümünden kalan sıfır olanları bire gönder diyeceğiz. Sanırım doğru yaptım. Hepsi öyle oldu. Tabii yanlış yaptık. Burayı bir dakika. Ee, tabii. Bunu böyle sayaç, sayacı burada kullanmayacaktım. Yanlış yaptım sanırım. Burada diyeceğiz ki if if i'yi kullanacağız burada. I mod beş, beşe bölümünden kalan sıfırsa diyeceğiz. bire gönder diye. Evet. Ne yaptı? Sadece bunları ikiye gönderdi. İşte bire gönderdi. Yani işte bu ne olacak? on iki, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş şeklinde böyle gidecek. Bir de ne yapacağız? Bu ana saatlerde burada rakamla, sayıyla ne yapacağız? Saatlerimizi göstereceğiz. Buraya bir tane text ekliyorum. Textiniz ilk böyle gelirse onu dinamik text'e çevirin. Şuraya isimlendirelim. T X T yazalım. Şöyle altına bir yere konumlandıracağım. Tam ortasına getirmek istiyorum. Bu kadar büyük olmasına da gerek yok gerçi. İçerisine on iki yazalım. En geniş saatimizi. Arial Regular kullanabilirsiniz. Her bilgisayarda çalışacaktır. İsterseniz buradan lisanslı kullanıcıysanız Google fontlarını da seçebilirsiniz. Ben bunu bir de F sekiz ile sembole çeviriyorum. Şuna da M C diyelim. İsmi önemli değil. Bunun içerisindeki saate sayılarımızı yazacağız. Şimdi kodumuza geri dönelim. Burada gösterelim hepsini. Ne yaptı? Hepsinde on iki, on iki, on iki diye yazmaya başladı. Burada şunu dememiz gerekiyor.
Şunu kırlangıçla bölelim. Sayıları bire gönderdiğinde bir de sayıların içindeki M C'nin text'te demeyeceğim. Sadece dışarıdan M C'yi döndüreceğim. Rotation'ını dışarıda sayıya verdiğin rotation'ın negatifi yap. Yani ben onu öteki sağa doğru çevirdim. Onlar tekrar içeridekiler sola doğru dönsün ki doğru konuma yerleşsinler. Şu anda oldu. Şurada bakın bazı saatler tam yerine oturmadı. Bunun sebebi de şu. Onu da hemen anlatayım. Ben örneğin şurada bir çizgi çizeyim. Bakın tam ortasından şuradan çizgi çizeceğim. Tam ortasına denk geldi değil mi? Şunu şuradan keseyim ben. Şurada yapıştırayım. Şimdi bakın bu tam ortasında çalıştırıyorum. Bakın ortasında olmadığını görüyoruz. Bunun sebebi bakın yukarı daha yakın, aşağı uzak. Bunun sebebi dinamik textler işte tarayıcıya göre değişebiliyor. Dinamik textlerde böyle bir bozulma oluyor maalesef. Mesela bunu statik olarak çevirdiğim zaman burada bile biraz oynadı. Şöyle çalıştırdığımda bakın tam ortasında, dinamik olduğu zaman bu bozuluyor. Bunun için de işte bu kendi biraz yukarı çıktığı için ben bunu kendim şöyle biraz aşağı indirip orta yolu bulmaya çalışacağım şimdilik. Şöyle biraz daha oldu gibi. Şuralara da çok yakın oldu sağa sola. Bu da yazının şeyin genişliğinden dolayı. Bunu da yine bir dışarıdan birazcık şöyle aşağı alabilirsiniz. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, birazcık daha ferah oldu gibi. Şimdi az önce bir hata yapmıştım. Onu sayacı aklım karıştı orada. Onu ben bir düzelteyim. Şurada oluşturduğum sayacı şimdi artık burada saydırabilirim. Diyeceğim ki sayılar M C içindeki T X T'nin text'ine sayacı yaz. Sayacı her beşte bir buraya girdiği için arttır. Döndüğünde tekrar text'in içerisine yaz. Ne yaptı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Sadece şurası ne olacak? on iki olacak. Sıfırdan başladığı için onu görmüyor. Burada da diyeceğiz ki sayaç şurada diyelim if sayaç eşit eşit sıfır olduğunda sayılar M C içerisine sadece on iki yaz diyelim ve şöyle kadranımızın tamamlamış olalım. İçindeki çizgiyi silelim.
Şuydu sanırım. Şunu tam bir siyah renk yapalım. Hatta puntosunu da arttırsak güzel olabilir. Evet. Saatimizin kadranı hazır. Şimdi e, akrep, yelkovan ve saniyeyi ekleyerek devam edelim. Saatimizi oluşturduk. Hatta şunu şöyle güzel görünsün diye şey yapalım. Doku kullanmayacağım. Görüntü kullanmayacağım. Şunu da kapatabilirim. Tamamen şu an vektörel çalışıyorum. Sahne alanına ortalayalım. Burada H T M L beş yayınlamayla ilgili daha önce bir eğitim çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Buradaki özellikleri anlattığım bir eğitim vardı. E, H T M L'i de üzerine yazsın. Başka da bir şey şimdilik gerekmiyor. Evet, şimdi çalıştıralım. Şöyle ortada saatimiz gelsin. Şimdi çizelim diğerlerini. Şunu kapatalım. Yeni bir katman açıyorum. Şu şurada gizli kalsın. Şimdi şöyle yine bir dikdörtgen çizelim. Dış çizgisi kontürü olmasın. Genişlik on ikiden başlasak iyi gibi. Şimdi bu ilk saniyemiz olsun. Şundan bir tane daha kopyalayalım. Ha, yüksekliklerini de şöyle orantılı yapalım. Güzel olsun. on ikiyi işte atıyorum. Bu tam iki yüz kırk mı oldu? Geçelim. Bu iki yüz olsun. Şöyle dursun. Bir de akrep çizeceğiz. Bu da yüz altmış olsun. Şöyle şunları çizdik. Şimdi bunları şu saniyemizin rengi kırmızı olsun. Alt seçim aracıyla şu köşeye tutuyorum. bir, iki yapıyorum. Şöyle saniye benzetmek için. Bir tane daha yapsam çok mu inceliyor? Evet. Shift'e basarak böyle çok kaydırdım orayı. Şöyle saniyemiz hazır. Ee, şu da yelkovanımız. Bunlara dokunmayacağım. Kalınlıkları da böyle bu yükseklikte. Belki şunu biraz inceltsek de olur. Mesela bununla oynayabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Süsleyebilirsiniz. Yani internetten bulduğunuz görselleri de kullanabilirsiniz. Bunları bir sembole dönüştürelim. Biraz daha şöyle aşağı alacağım. Şu tam ortada şöyle gelecek. Şurada dönecekler. Orta noktalarını o yüzden oraya alacağım. Şunu F sekize basıyorum. İşte buna saniye diyelim. Şurada da lazım olacak saniye. Şuna geldim. F sekiz yelkovan yazamadım. Yelkovan kopyaladım. Şuradaki örnek adına da yazıyorum.
Şuna da akrep diyelim. Kopyaladım. Akrep. Şimdi bunların dönüş noktaları şuradan olacak. O yüzden şu ağırlık merkezlerini şuraya taşımaya özen gösteriyorum. Ya da şöyle de yapabiliriz ya. Şöyle hepsini aşağıya sabitleyelim. Tam şurada hepsi bakın. Sonra bu üçünü şöyle şuraya alalım şöyle. Bunları içeriden şöyle aşağıya kaydırıyorum. Evet. Bunu yapmamın sebebi tam şu orta noktayı yakalamak için de buradaki şey yapışsın diye. Şimdi bunların hepsini yine tam şu ortaya gelecek şekilde, şunu da tabii en üstte kullanacak şekilde, hatta şunu keselim. Yine bir katmana yapıştıralım. Şuraya saniye diyelim. Saniyemiz bir en üstte gözüksün. Ctrl Shift V dedim. Hepsini seçtim, geldim. Sahne alanında şöyle ortala dedim. Bir çalıştıralım. Şu an evet, on ikinin üstünden böyle akarak geçecek sayıların üstünden. Şimdi kodumuza geri dönelim. Şuradaki şeyler kalsın. Biz şöyle aşağı doğru gidelim. Önce hepsini bir tanımlayalım. Var saniye eşittir this nokta saniye, var yelkovan eşittir this nokta yelkovan, var akrep eşittir this nokta akrep. Şimdi function, bir tane fonksiyon oluşturalım. Saat ayarla diyelim ve set interval ile bu fonksiyonu sürekli çağıralım. Set interval ile sürekli bu fonksiyonu çağıralım. Şuradan yanlış yazmayalım. Ne yapacağız bunu? Saniye ile ilerleyeceğimiz için saatle ne yapacağız? bir saniyede bir, yani bin milisaniyede bir bu fonksiyonu çağıracağız. Bizim için saat sürekli güncelleyecek. Şimdi diyelim ki saniye nokta rotation eşittir. Ne yapacak? üç yüz altmış derece dönmesi lazım. Önce bir de tabii şeyi unuttuk. Şunları saati de tanımlamamız lazım. Var date diye bir değişken tanımlıyorum. Date eşittir new date. Buradan date içerisindeki get second seconds çekiyorum. Bunu şimdi ne olacak? altmış saniye var. üç yüz altmışa tamamlamak için yine ne yapacağım? altı ile çarpacağım. Şimdi bunu bir test edelim.
Bakın tam bu şeyleri mesela elle de çizebilirdik ama tam böyle doğru bir şekilde üzerine gelmesi için hesaplamalarla yerleştirmek daha nizami bir görüntü oluşturdu. İnternetten de görsel kullanabilirdim ama çizen arkadaş mesela düzgün çizmediyse bu tam üzerine gelmeyebilirdi. Böyle bir yöntemi tercih ettim. Size kalmış yine. Bakın bu şekilde gidiyor. Hepsini oluşturuyor. Şimdi aynı şekilde yelkovanla da dakikalarımızı görelim. Date get minutes. Bu da yine altı. altı dakikada altıda üç yüz altmışı tamamlamak için altı ile çarpıyoruz. Bunu da test edelim. Bakın şu an sistem saati de elli sekiz. Bu da elli sekizde. Saniye, bir de saati tamamladık mı? Akrep nokta rotation diyorum. Date get hours dedik. Bunu da on iki saat on iki birim var. üç yüz altmışı tamamlamak için otuzla çarpacağım. F on iki. Ben de kısa yol Alt F on iki yapabilirsiniz siz. Tekrar yayınladım. Evet, bir şeyi yanlış mı yaptık? Ha, henüz bir olmadığı için aynen şimdi bir, bir dakika sonra muhtemelen e, bu bire atlayacak. Bu aradaki değerleri göstermiyor. Şimdi onları yapalım. Orada şeyi de açalım. Kodda bir hatamız olursa görelim. Şöyle aşağıya alalım. Konsolu açalım. Şöyle aşağı indirelim. Tamam. Şu anda bu tam bu saatte denk geldi. İyi oldu. Şunu bir bekleyelim. İleri saracağım ben. Şimdi burada saat biri tam göstereceği için bu pat diye biri atlayacak. Bu da on ikiye atlayacak. Evet. Şimdi burada dakikanın işte bu arada yavaşça gezinmesi, saatin bu arada yavaş yavaş gezinip bire gelmesi olayını da yapalım. Şimdi burada her saniyenin hareketi dakikanın altmışta e, yani birine denk geldiği için burada saniyenin ilerlemesini de yine dakikaya dahil edeceğim. Bunun için de şunu yapacağım. Rotation Saniye altmış olduğunda ne olacak saniye rotation'ı? altmışa böldüğümde artık bir dakikayı buraya ekleyecek. Aynı şekilde yelkovanda da, yani saate eklemek için artı diyorum. Bunun rotation'dan bölü on iki diyeceğim. on ikide biri bir saate denk geldiği için bunu da on ikiye böleceğim. Şimdi F on iki deyip çalıştıralım. Bakın şu an zaten saniye ilerledikçe, oradan fark ediyor musunuz bilmiyorum. Şu anda dakikamda yavaş yavaş ilerliyor. Mesela şuradaki değerleri bir değiştirelim. Mesela dakikaya diyelim ki sen şu anda elli sekiz ol. elli sekiz değil, elli sekiz çarpı altı diyecektim, pardon. üç yüz altmış derece tam dönmesi için. Bakın ne oldu? Dakikayı elli sekize getirdiğim için de artık saatte ikiye doğru yaklaştı. Evet. Bunu kaldırıyorum. Saatin bir de ilk çalıştırdığımda bekliyor. Bu fonksiyonu önce başlangıçta da şöyle bir kere şurada çağırabilirim. Daha sonra da bir saniye sonra ve sürekli çalışmaya devam edecek. Saati bakın çalıştırdığım gibi, refresh ettiğim gibi sayfayı hemen geliyor. Burada bir de şey dikkatinizi çekmiştir belki. Şu sayıların altında kalıyor saniye. O da şöyle oluyor. Biz şuradaki çizgileri kodla çağırdığımız için burada sahnenin hep en tepesine biniyor. Burada şu çağırma işlemleri bittikten sonra şunları yukarıda tanımlayalım. Görmesi için en tepeye koyalım. Bir de şuraya bir this stop ekleyelim. Bu set child index kullanacağım. Bunun için buraya bir stop kodu eklemem gerekiyor. Yoksa algılamıyor. Bu işlemler yapıldıktan sonra, sayılar eklendikten sonra this nokta set child index neyi ekleyeceğim? Saniyeyi. This nokta num children eksi bir. Bu ne demek? Sahnedeki bütün alt öğelerin sayısının üzerine, sayısı kadar seviyenin üzerinde saniyeyi göster demek. Bunu daha önceki derslerde anlatmıştım. Şu an hangisi bilmiyorum. Bakın şu an rakamların, sayıların üzerinde seyrediyor saniye. Bu şekilde bir saat yapabilirsiniz arkadaşlar. Sitelerinize de koyabilirsiniz H T M L olduğu için. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.